Değerli izleyiciler, bugün amcaoğlu Güvalinin Ali'nin yanına misafir olduk. Ali eski hayatlarından anlatacak, yaşantısını anlatacak. Biz de dinleyeceğiz. Evet amcaoğlu, seni dinliyoruz.
Amca ne konuşalım diye.
Konuş abi. Eskilerden nerede kışlardınız, nereye giderdiniz, ne yapardınız, yaylanız nereydi?
Amca Antalya'ya giderdik. Kışlarımız, kışın Antalya, yazın Kızılova.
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 Kızılova'da suyu nereden sulardınız koyunu?
Amca koyunu Bodos'tan sulardık.
Bodos'a koyun sulamaya gittin mi?
Gittim. Bodos'a koyun sulamaya gittim. İçme suyu kuyulardan şey yapardık.
Yaylaya deveyle mi çıkardınız?
Deveyle çıkardık.
En son deveyi kaçta sattınız?
78'de.
78'de sattınız. Antalya'da deve ayrı, koyun ayrı mı kışlardı?
Evet.
Nerede kışladırdınız deveyi?
Karaman'da kışladık. Karacaali'nin Nebi'yle.
Karacaali'nin Nebi'yle?
Evet.
Karaman'da kışladırdınız deveyi.
Bizim deve vardı. Ondan da davar vardı.
Koyun nerede kışlardı?
Bizim koyun Nebi'lerdeydi. Karacaali'nin koyun Kumköy'deydi.
Ha, sizin koyun Nebi'lerde, Karacaali'nin koyun Kumköy'deydi.
Kumköy'de.
Sen ilkokulu nerede okudun amcaoğlu?
Ama ilkokulu ben 5-6 yerde okudum. Nasıl bir yaşlarda okudum?
Yani yıl yıl otlaklar değiştiği için.
Değişti, değişti için yani. Ya Söke'de okumadım.
Söke'de de okudun mu Söke'de?
Söke'de ufadım ben. O zaman 5 yaşındaydım.
Söke'ye trenle mi götürdünüz koyunu?
Trene götürmüştü o zaman. Ben kamyona gittim ama trene götürmüşler.
Söke'yi hatırlıyor musun?
Hatırlarım. O zaman 5
Nasıl bir yerdi orası? Zeytinli bir yer miydi?
Zeytinli bir yerden diyorlar ya.
Bu Kapaklı'da da kışlar mısınız? Orayı hatırlıyor musun?
Orayı hatırlamıyorum.
Hatırlama. Yani Antalya Kızılova.
Antalya Kızılova.
Biraz da Serpe'de güttünüz koyunu.
Serpe'de güttük.
Ondan sonra koyunculuğu da bitirdik.
Koyunculuğu bitti, ilaçmek yapıyoruz. Bahçecilik.
Eski günleri hatırlıyor musun? Antalya'ya kaç gün dinler çıkardınız? Düzergah nereydi?
Amca Antalya'ya
Kızılova'dan göçtük. Kışlaya gidiyoruz.
Bir hafta süre, 15 gün süre, yerin duruma göre.
Kızılova'dan göçtüğümüzde nereden giderdik?
Kızılova göçtüğümüzde Dikenli'ye konardık. Oradan Karaköy, oradan Eskisar.
Dikenli Karaköy. Eskisar.
Şey, köy yeri.
Köy yeri.
Akbük.
Akbük.
Oradan Kocalarbeli.
He, Kırkgeçit'e giriyor.
Kırkgeçit'e giriyoruz.
Kırkgeçit'ten Son geçitten, son geçide vardığı zaman zaten yörükler dağılıyor değil mi?
Son geçti. Dağılıyor.
Herkes kışlasına gidiyor.
Kışlasına gidiyor.
Evet. Amcaoğlu kaç çocuk var senin?
Abi üç çocuk var benim. Bir kız, iki oğlan. Oğlanlar ekiz.
Oğlanların adı ne?
Adem Şenol, Ali Şenol.
Kız?
Kız Neşe Şenol. O da şeyde Bakır'da, Cire'de.
Oğlanları nereden verdin?
Oğlanları birini Çukur'da verdim. Birini Cire'den, Bakır'dan.
Onların kaç çocuğu var?
İki çocuğu var.
İkisinin de ikişer tane.
Adem bir kız bir oğlan. Ali de bir kız bir oğlan. Kızın ikisi oğlan.
Gelinin isimleri söyledin değil mi? Değil mi?
Gelinin ismi Gülbahar Şenol.
Ha.
Afet Nur Şenol.
Ha, bunun ikisinde ikişer çocuğu var. Birer kız bir Allah ömrü uzun olsun.
Kızın oğlan ikisi de.
İyi, çok güzel. Burada şu anda tarımla uğraşıyor.
Evet, tarımla uğraşıyoruz.
Anan benim bildiğime göre senin yanında durdu genelde, değil mi?
Evet, benim yanımda durdu.
Anan yanında sen kıymetliydin. Belki senin yanında anan daha fazla kıymetliymiştir.
Evet. Anam 95 yaşında öldü.
Şimdi 95 yaşında öldü.
95 yaşında öldü.
Dedeni bilir misin?
Dedem bilmem.
Dedeni bilmezsin.
Dedem bilmem. Ben babam öldüğünde 8 yaşındaydım.
Alem rahmetli nerede menfaat etti? Kabri cennet olsun.
Karaköy'de. İlan'da.
73'te mi öldü?
78.
Ha, 78'de öldü değil mi?
8, 8.
Deveyi de orada sattınız.
Deveyi de orada sattık.
Bir de sizin benim hatırladığıma göre 70'lerin içinde bir sizin develerle Sorkun'da bir film çevirdik.
Evet, onu biliyorum, onu hatırlarım.
O film de çıkmadı.
Babam öldüğüne çevirdik onu biz.
Sizin develer orada filmde gelin alma şeylerini, cehizlerini çekti.
Bizim develer Evet, o.
Bizim develerin giydirmesi falan takıldı.
O film çıkmadı ya.
Amca eskiden koyun kırkım işlerini falan bir imece usulü mü yapardınız?
İmece usulü yapardık.
Sen bana, ben sana.
Evet.
Belki de 2 gün sürerdi değil mi bir sürü?
8-10 kişi gelirdi, kuzu keserdik.
Yani boğaz dolusuna mı çalışırdık?
Tabii boğaz dolusuna çalışırdık.
Hatır gönül yani, hatır var.
Evet, hatır var.
Şimdi o günler kaldı mı? Kalmadı.
O iş bitti galiba.
Şimdi herkes elinde paraya bakıyor. Evet. Koyunu yaylada yaylardınız. Sorkun'da falan biraz koyun kırptık sizin, ben iyi hatırlıyorum.
Kırptık. Sonra da yıkardık koyunu. Orada kırkardık. Onu orada yine yaylaya giderdik. Sonra
Koyunu kaç koyuna kadar çıkardınız amcaoğlu? Dedem mesela, benim Torunoğlu Abdurrahman dedem 1000 davar yapmış adam.
Ama koyun 945 koyunu çıkardık.
945 koyuna çıkardınız.
Çıkardık.
Geceleyin örüm yapardınız.
Yapardık.
En az 4 saat.
Evet, 4 saat, 5 saat.
Yoz koyun ayrı, kuzulu koyun ayrı yayılırdı.
Evet, ayrı yerde.
Vay be. Değerli izleyiciler, hayat sanki bir roman. Deniz mürekkep olsa, dağlardaki ağaçta da kalem olsa yazmayla, anlatmayla bitmez. İlerleyen zamanlarda böyle hısım akraba kademe kademe ben sizlere aktaracağım. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Amcaoğlu.